4 Haziran Cumartesi. Dün itibariyle Atmaca 7 operasyonu bitmiştir. Operasyonlar boyunca şehit düşen, gazi olan, kan döken, ter akıtan bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun. Nusaybin'den Şırnak, Cizre, Yüksekova'ya selam olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Fırçamızda kan katran Turan'ı çizeceğiz. Peygamberin elinde bir gülüz bir çiçeğiz. Fırçamızda kan katran Turan'ı çizeceğiz. Peygamberin elinde bir gülüz bir çiçeğiz. Kahraman bakışlarla, Kıbrıs'la alkışlarla, içi arkadaşlarla kurşuna dizeceğiz. Kahraman bakışlarla, Kıbrıs'la alkışlarla, içi arkadaşlarla kurşuna dizeceğiz. Özel harekatız biz, geliriz sessiz sessiz, siz dua ederseniz bu işi çözeceğiz, Turan'ı çizeceğiz. Özel harekatız biz, geliriz sessiz sessiz, siz dua ederseniz bu işi çözeceğiz, Turan'ı çizeceğiz. Dağlarda sevda ile, hayattan veda ile, sevdalı sevda ile, işte özel harekat. Öz yurdumuz hak cari, Alparslanlardan beri terk eylemişler yari, işte özel harekat. Sanmayın işler vasat, işte özel harekat. Sanmayın işler kesat, işte özel harekat.
Ey mavi göklerin beyaz bir kızıltüsü! Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü! Işık ışık, dalga dalga bayrağım! Senin destanını okuyacağım, senin destanını yazacağım! Seni selamlamadan uçak düşen mezarını kazacağım! Dalgalandığı yerde ne korku ne keder! Gölgende bana da, bana da yer ver! Sabah olmasın, günlerde olmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter! Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığından ısındık! Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgene sığındık! Ey şimdi süzgün rüzgarlarla dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim! Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer veren, nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeyim. Ya Allah, Bismillah. Aziz şehitlerimizin ruhları için.